İçenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınıza geldim. Bugünkü misafirimiz, bugünkü konuğumuz Tekirdağ Altın Serisi. Bizzat kardeşimizin tadına, kokusuna, notasına bakacağız. Bize nasıl bir lezzet sağlayacak, bize nasıl bir tadım sağlayacak hep beraber burada deneyimleyeceğiz. Tabii ki de daha önceden Tekirdağ Altın Serisi tükettim arkadaşlar. Ama bilmiyormuş gibi tekrardan tadımını gerçekleştireceğim. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Güzel bir hafta, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Çok fazla uzatmadan o zaman arkadaşımızın tadına bakalım. Arkadaşımız kim? Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu kıymetli dostumuz Tekirdağ'ın Altın Serisi. Toplum olarak yüzde altmış, yüzde sekseni gayet başarılı bir lezzet, başarılı bir tat olarak buluyor. Tabii ki de bu göreceli. Ben beğenirim, beğenmem, siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu tamamen insanın damağından damağına, tadından tadına değişir. Bu yüzden hani ben burada yorumladıktan sonra sen bir de bunu iç, bunun tadı tat mı diye e, yargılayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, herkesin damak zevki, damak tadı farklıdır. O zaman açalım, kokusuna bakalım, tadına bakalım. Bu arada tamamen yeşil üzümden yapılan bir rakı arkadaşlar. Tekirdağ Altın Serisi. İdeal tüketim seviyesi ise, derecesi ise sekiz ile on derece arasındadır. Doğru tüketim şekli ise arkadaşlar dört S ile dört S'dir. Yani dört rakı dört sudur. Karşılığı bu. Tabii ki de üretici firma ideal e, rakam olarak bunu belirtmiş. Yine dediğim gibi bu içenden içene, tüketenden tüketene değişiklik gösterebilir. O yüzden ben de Tekirdağ'ın bana vermiş olduğu bilgiye dayanarak bunları sizinle paylaşıyorum. O zaman geçelim önce kokusuna ve sonra tadına bakalım. Hoş mu, kötü mü hep beraber bakacağız. Tabii ki de tadımı her zamanki gibi sek yapacağım arkadaşlar. Çünkü e, içerisinde ne olduğunu tamamen anlamak istiyorum. Ya da burunda nasıl bir koku bırakacak, damakta nasıl bir tat bırakacak, bunu anlamak istiyorum. Genellikle dediğim gibi arkadaşlar doğru tüketim şekli dörde dörttür, sekize sekizdir yani. Karşılığı eşit olmak zorundadır. Bu dediğim gibi tamamen bize Tekirdağ'ın sağlamış olduğu bilgi. Öncelikle bunun altını lütfen kırmızı kalemle çiziyorum ki sen yanlış biliyorsun cümlesi kurulmasın. Ben bunu not olarak tarihe geçeyim arkadaşlar. O zaman önce kokusuna bakalım.
Şunu söyleyebilirim. Tekirdağ'ın eğer yeni rakıyla karşılaştıracak olursak anason kokusu biraz daha minimum seviyede arkadaşlar. Neredeyse çok hafif hissediyorsunuz. Yeni rakıda biliyorsunuz çok keskindir anason ama Tekirdağ'ında bu yok gibi ve çok az bir şekilde bu kokuyu alabiliyorsunuz. Ama eğer hiç rakı içmediyseniz Tekirdağ'ın anason kokusu da size çok baskın gelecektir. Bunun da altını çizeyim. Daha çok böyle şekerli aromalar ım, kokusu alıyorum. Zaten anason genel olarak böyle biraz şekerlidir arkadaşlar. Bunu da dile getireyim. Tabii bu şekerden <laughs> kastım şu değil. Çay attığımız şeker gibi bir şekerden bahsetmiyorum. Onu da belirteyim. Ama muazzam tatlı kokular, anason kokuları bize mevcut. Bir de tadına bakalım. Evet. Öncelikle ağzımda ilk bıraktığı tat tatlı bir tat arkadaşlar. Sonrasında o anasonun güzel şekerimsi bir tadı var. Hoş bir tat. Ve sonrasında rakının o her zamanki bir yakıcılığı ağzımızı ve damağımızı sarıyor. Ama belli bir süre geçtikten sonra damakta o anasonun tadı e, kötü bir lezzete dönüşmüyor. Hala bu şekerimsi tat ağızda devam ediyor. Bunu size söyleyebilirim. İçimi lezzetli, kötü değil. Ben tabi Beylerbeyi serisini aşırı çok seviyorum. Benim tercihim genellikle Beylerbeyi olacaktır. Ve hep bu böyle kalacaktır. Ama tabii ki de Beylerbeyi yoksa ya da Beylerbeyi'nin herhangi bir serisini bulamadıysam Tekirdağ Altın serisi de tercihim olacaktır. İçilebilecek güzel bir tadı var. Kötü değil. Dediğim gibi hiçbir lezzet klasik değildir bu arada. Klasik rakı tadı da yoktur. Onun da altını çizeyim. Her rakının kendinden bağımsız, kendine ait notaları ve yapım şekli vardır arkadaşlar. Tekirdağ'ın bu tadı da gayet kendine ait, kendine özel harmanlanmış bir tadı var. Fena değil. Çok başarılı değil tabii ki de, kötü de değil ama. Orta düzeyde herkesin tüketebileceği bir e, anason miktarı var. Bu arada yeni başlayanlar için önerilebilir mi? Evet, önerilebilir ama fazla tüketilmemesi taraftarıyım. Altın serisi biraz daha kana karıştığı zaman etkili olabiliyor arkadaşlar. Bunu birçok yeni içen arkadaşlı arkadaşlarımdan deneyimledim. O yüzden tavsiyem kararınca tüketmeniz.
Bu arada sek içimi gayet ideal. Ben bunu sek içebilirim. Hatta bir ara biliyorsunuz rakı şat partileri daha yaptık. İçilebilir. Sek daha içebilirim. Ama e, suyla da ayrı bir lezzetli oluyor. Dediğim gibi karşılığı bire bir, dörde dört, sekize sekizdir her zaman. Doldurduğunuz kadar karşılığı vardır. Bunu da size dile getireyim. Ben daha çok e, rakının yanında meze tüketmeyi seven bir insan değilim. Zaten genel olarak alkollerin yanında bir şey tüketme taraftarı değilim. Çünkü ben daha çok tek başına içmeyi seviyorum. Yani sade içmeyi seviyorum. Çünkü içerken onun tadını almak istiyorum. Onun lezzetini almak istiyorum. Ne içtiğimi bilmek istiyorum. Bu sebepten dolayı da sek içme taraftarıyım ya da yanında mezem olarak en fazla şalgam vardır, su vardır. Belki işte varsa havuç ya da salatalıktır arkadaşlar. Bu şekil ama çok fazla yanında gıda tüketme taraftarı değilim. Bu benim kendi açımdan konuştuğum bir şey. Tabii ki de rakı uğruna mezeler, rakı uğruna sofralar, rakı uğruna ayrılıklar konuşuluyor. Rakı uğruna e, duygular paylaşılıyor. Rakının bizdeki tarihi yeri çok fazla ve genellikle hep yemekle tüketilir. Ama bana soracak olursanız ben yanında çok fazla gıda tüketme taraftarı değilim. Rakı puanlamaya gelecek olursak on üstünden altı, on evet on üstünden altı ideal. Çok fazla da haksızlık yapmak istemiyorum. Çünkü çok daha lezzetli olanlarını tattım. Çok daha güzel rakılar deneyimledim. Ve bu yüzden o seriye bakarsam on üzerinden altı vereceğim Tekirdağ'ına. İçilir mi? Evet, içilebilir. Ama dediğim gibi Beylerbeyi varsa önceliğiniz Beylerbeyi mavi ya da göbek olması ya da Yeşil Efe olması tercihim olacaktır. Eğer bunlar yoksa Tekirdağ Altın serisini tüketebilirsiniz. Bu benim kendi tadım notalarıma göre vermiş olduğum bir fikir tabii ki de arkadaşlar. Gayet başarılı buldum. Dediğim gibi yeni başlayabileceği, yani yeni başlayacak arkadaşların tüketebileceği bir lezzetle ve sanırsam tadında bir tazelenme olmuş ya da şöyle söyleyeyim, belki o gün kötü bir Tekirdağ Altın serisine gelmiş olabilirim. Ama garip bir şekilde tadında değişiklik var. Biraz daha böyle yumuşak bir lezzet elde edilmiş. Sanki tadında biraz değişime gidilmiş ama güzel olmuş. Çünkü daha önce içtiğimde böyle yumuşak bir tat bana sağlamamıştı. Demek ki şikayetler vardı ve ya da herhangi bir tavsiyelerde bulunuldu. O yüzden değişikliğe gitmiş olabilir ya da gurmeleri değişmiş olabilir arkadaşlar.
Ben müsaadenizi istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günlerde kalın ve sevgiyle ve sağlıcakla kalın. yirmi bir sıfırda canlı yayınımız var. Gelirseniz orada görüşürüz. Güzel ve aşkla kalın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Alayınıza kaldırıyorum ve alayınızın duyguları için içiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.